Sevgili dostlar merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere öyle güzel bir dua öğreteceğim ki inşallah bu duayla meşgul olduğunuzda Allah'ın izniyle inşallah Rahman hem borcu çok olanlara, bak borcu çok olanlara, bir kimse diyor bu ismi çok okusa borcu kendisine ödettirilir. Cenab-ı Allah bunu ihsan eder. Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın ve insanların sevgilisi olur. İnsanlar da onu sever, kullar da onu sever, ona hürmet eder, ona kıymet verir diye ifade ediliyor. Ve evladı olmayan, evlat sahibi olamayan kardeşlerim bakın dikkat edin. Çok önemli bir dua öğretiyorum. Ömrü uzun olur, zürriyeti çok olur, oğlu kızı çok olur, ömrü uzun olur. Bu kişi borçlu olsa, kimse ona bir şey vermese, bu ismi inanarak okusa, herkes ona, o, herkes bu sefer ondan böyle e, borç, para isteyecek hale gelir. Anladın mı? Yani o kadar eli çoğalır ki etrafındaki insanlara yardım edecek seviyeye gelir diyor. Bunu ben söylemiyorum ha. Sevgili arkadaşlar, bu Erbain İdrisiye dualarının on yedinci ismi. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhyiddin Arabi Hazretleri bunu naklediyor. Çok harika bir esma. Hocam bu duayı bize hemen öğret diyeceksiniz. Hemen öğretiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mennanu zul ihsani kad amme kullel halaiki mennehu. Bir daha okuyalım. Ya mennanu zul ihsani kad amme kullel halaiki mennehu. Bu isme devam edeceksin. Daha bu tabi bu esmaların on yedincisi arkadaşlar. Erbain dualarının daha kırk tane bunlar toplamda. Ve öyle büyük dualar, sizin öyle işinize yarayacak dualar ki bunlar arkadaşlar. Bakın böyle kırk tane duadır. Gördün mü? Her böyle Kur'an ayeti gibi çiçeklerin aralarındaki her cümle bir dua. Birer satır ortalama. kırk tane isim var burada. kırk tane dua var burada değerli arkadaşlar. Bunlar Erbaini İdrisiye duaları işte. Cenab-ı Allah'ın İdris Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Efendimiz Aleyhisselam'a öğrettiği dualar bunlar. Evliyaullah, Allah dostları bu dualarla çok dua ettiler. Çünkü çok büyük faydaları var değerli kardeşlerim. Ve bakın bu duaların poster şekli, afiş şekli. Bunu alacağım böyle evine asacaksın. Bunu iş yerine asacaksın. Bunu arabana koyacaksın. Tabii çok büyük bereket olur Allah'ın izniyle. Bak ne diyor ya, baksana. Bu esmaya diyor okumaya devam etse oğlu kızı çok olur diyor.
Anladın mı? Her gün bunu okuyacaksın. Her duanın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hepsinin okuma e, adetleri var değerli arkadaşlar. Hepsinin okuma adetleri var. Hepsinin sayıları var. Bunları tabii o sayılara göre okumak lazım. Bak bir de bunun kanvas tablosu var arkadaşlar. Bu da çok güzeldir. Kanvas tablo, Erbain tablosu bu da. Burada da aynı şekilde şu afişteki dualar yazıyor değerli kardeşlerim. Bunlar da bakın. Bunun tablo şekli. Çok güzel ama bu çok şık. Ee, evimize, iş yerimize asabileceğimiz muazzam, harika bir şey bu. kırk tane dua burada yazıyor değerli kardeşler. İnşallah Rahman e, bunlardan ben size göndermek istiyorum. Bak bunun tablosu var. Böyle afişi var. Az önce gösterdim. Bunun kitabı var değerli arkadaşlar. Kitabın içinde bütün dualar yine hem Arapçaları hem Türkçeleri yazıyor. Hem hangi durumlarda okunacakları yazıyor. Çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir dua seti bu. Bu dua setini biz normalde internette üç yüz elli dokuz liraya satıyoruz. Bugün kardeşlerimize inşallah ben iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Hemen ekranda WhatsApp numarası var, bilgi numarası. Oradan yazın değerli kardeşlerim, bunlardan alın. Hatta bir tane de böyle bu duaları böyle küçük kağıda yazdırdım ben. Bunları da sizin çantanızda, cebinizde efendim taşıyabileceğiniz bir forma getirdim. Onu da sizlere inşallah hediye edeceğim. Hediye olarak göndereceğim bunu, çantanda, cebinde taşırsın, tamam mı? İnşallah bu esmaları bol bol okumamız lazım değerli kardeşler. Ya mennanu zul ihsani kad amme kullel halaiqi mennehu. Bu esmaları bol bol okuyanlara Cenab-ı Allah Celle Celaluhu borcu çok olsa diyor ödetir. İnsanların sevgilisi olur. Allah Teala'nın sevgilisi olur. Ömrü uzun olur. Bak zürriyeti, nesli çok olur diyor. Ve değerli kardeşler, evlat sahibi olmak isteyenler, evlat hasretiyle yananlar, bak doktora gitti. Ben bunu var ya radyoda, televizyon programlarında anlattım. Ya ne müjdeler aldık ya o zaman. Ne müjdeler aldık arkadaşlar. Yani doktor diyor ki mesela tıbben evlat sahibi olmanıza engel hiçbir durum yok diyor. Bak şimdi burası bak çok önemli. Şimdi bir adam var mesela, adamda bir hastalık var. Veya hanımefendide bir hastalık var. Tıbbi olarak evlat sahibi olmalarına engel bir hastalık var. Ha orada eğer tedavisi mümkünse tedavi olur. Ama bazı kardeşlerimize ben denk geliyorum. Diyor ki hocam doktorlara gittik. Tedavilerimizi olduk. Testler, tetkikler yapıldı. Taramalar yapıldı. Doktor diyor ki evlat sahibi olmanız için hiçbir sıkıntı yok. Çocuk sahibi olmanıza hiçbir engel yok. E peki niye çocuğumuz olmuyor? on yıldır evliyiz biz diyor adam.
Bekleyeceksin diyor. Nasip. Allah Teala verirse olur. İnşallah. Güzel dualarla bu sefer dua ediyorsun değil mi? Ve kapı kapı gezmeyi bırakacaksın. Hacılar, hocalar, şucular, bucular. Ya Kur'an var diyorum ben sana. Bak Kur'an'da Meryem suresini okuyun diyorum size. Anlatıyorum. Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını okuyun diyorum size. Anlatıyorum. Ondan sonra değerli arkadaşlar, ya çok kıymetli dualar var burada. Erbaini İdrisiye duası diyorum bak sana. Radyoda kaç tane kişiden ben bebek müjdesi mutluluğunu paylaştılar bizimle. Allah razı olsun onlardan. Tabi bunu yazmak lazım, okumak lazım. Bu yazılmış halini gönderiyorum dedim ya size. Bunu çantanızda, cebinizde inşallah taşırsınız inanarak güzelliklerini görürsünüz değerli kardeşlerim. Ha bir de bu duaları mesela ben böyle kolyeme yazdırdım. Gördünüz mü? Akik taşında bu arkadaşlar. Yemen akiği bu. Önünde ve arkasında bu dua yazıyor. Bu gümüşten de elimizde kaldı mı? Var. Bu gümüşünden isteyenlere de yollayalım. Ayrıca onlar da hocanın boynundaki gümüş kolyeden istiyorum diyebilirsiniz. İpe, zincire ayarlar takarsınız siz bunu. Ondan sonra ben kendi zincirime taktım. Erkekler, bayanlar herkes takabilir. Bir de erkekler için bunun yüzüğü de var. Aynısının yüzük formu da var. Onları da anlatmış olayım, haberiniz olsun. Yani gerçekten kaçırılmaması gereken çok kıymetli ilimler bunlar hocam. Bunlar hazine. Bunlar gerçekten hazine. Ya mennanu zul ihsan kad amme kullel halâiki menneh. Bu duayı inşallah bol bol okuyacağız. Ha bir de şeyi söyleyeyim. Bak şimdi bu setin içinde tablosu, afişi kitabı var dedim ya. Kitabın içinde sadece Erbain duaları yok ha. kırk Erbain duasından hariç bu YouTube'da benim nazar, sihir, büyü durumlarından, musallat durumlarından korunma duaları var. O çok izlediniz onu. Allah razı olsun. Çok izlendi onlar. Salavatlar. Ya çok büyük salavatlar paylaştık ama. Elhamdülillah. Çok güzel sizlerden de teveccüh oldu. E, rızık, bereket, zenginlik duaları falan. Onlardan çok paylaştık. Özellikle onların en çok böyle sizin merak ettikleriniz. Ya hocam bu duanın Arapçasını nereden bulurum? Bu duanın Türkçe okunuşunu nereden bulurum? Diye soruyordunuz. O duaları da kitaba ekledim. Haberiniz olsun. Kitabın içinde onlar da var. Salavatlar, önemli dualar. Hem Arapçalarını yazdırdım hem de Arapça bilmeyenler için Türkçe harflerle okunuşunu da yazdırdım. Sevgili kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu en güzel şekilde istifade etmenizi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.